Efendim diğer taraftan geçtiğimiz haftalarda hatırlarsınız Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından esnafa yapılacak olan yardımlardan bahsedilmişti. Hem gelir kaybı desteği hem de kira desteği. Bu destekler için başvurular Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası gözetmeksizin E-Devlet üzerinden başladı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, koronavirüs salgınından olumsuz etkilenen esnaflara gelir kaybıyla kira desteği ödemesi yapılacağını duyurmuştu. Gelir kaybı desteği aylık 1000 lira olarak 3 ay boyunca ödenecek. Büyükşehir belediyelerinin bulunduğu yerlerde aylık 750 lira, diğer yerlerde ise aylık 500 lira kira desteği yapılacak. Esnafların destekleri kaçırmaması için bu hafta içerisinde başvuru yapması gerekiyor. Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan, E-Devlet üzerinden TC kimlik numarasının son hanesine bakılmaksızın destek başvurusu yapıldığını duyurdu. Başvurular 8 Ocak Cuma günü sona erecek. Destek başvurusunun olumlu sonuçlanması durumunda başvuru esnasında belirtilen banka hesabına destek tutarı yatırılacak. Ödemeler Ocak, Şubat ve Mart aylarında olmak üzere 3 eşit tutarda ödenecek. Destek ödemeleri vergi mükellefiyeti sonlandırılırsa kesilecek.